Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte günlük makyajımı yapacağım. Daha sonra e, bu adını asla <laughs> adını asla telaffuz edemeyeceğim kaş sabununu sizinle beraber inceleyeceğim. Dün geldi ve kullanmadım ben bunu. Sizinle beraber e, kamera karşısında denemek istedim. Yani hiçbir e, fikrim yok nasıl olduğuna dair. Şimdi e, bir yüz makyajımı çok hafif günlük bir şekilde yapıp en son kaşımı bununla tamamlayacağım. Yüzüme canlılık gelsin diye bu L'Oreal'in mucizevi yağını kullanıyorum günlük olarak. Hazır dedim bu kadar güzel ışık bulmuşken bunu kaybetmeyeyim ve kullanayım. Hem size de bilgilendirici video olsun. Almak isteyenler varsa iyi veya kötü yorumlarımı ben de söylemek isterim. Çünkü az bir para da değil, doksan lira yani. İnşallah fiyatını hak edecek bir üründür. Günlük bir makyaj olduğu için çok abartmayacağım zaten. Şöyle göz altlarımı, dudaklarımı da hemen bir nemlendireyim. Azıcık yüzüme e, her zamanki fondötenim Golden Rose'dan geçeceğim. Maskita'nın e, üç D açılı fondöten fırçası diye geçiyor. Böyle bir pompa sıktım ve bunu yüzümü eşit şekilde dağıtacağım. Evet. <laughs> Eyeliner'ımı tamamladım. Ee, şimdi tabii ki gözümün içine kalem çekeceğim. Ee, Farmasi'nin kahverengi kalemini çekeceğim. Bu aralar rimel olarak nedense bu e, Farmasi'nin Optimal Optimal Style diye geçen <laughs> rimeline takmış bulunmaktayım. Bilmiyorum, bir hoşuma gitti. <laughs> Sevdim yani. Evden çıkamıyorum ya. Kargolarım gelecek diye. Göz kapağınıza bulaşan e, rimelleri e, şu şekilde bir kaş fırçasıyla temizleyebilirsiniz kuruduktan sonra. Şöyle ileri geri yapınca zaten o oradan çıkıyor. Farınız falan da bozulmuyor. Rimelimizi de sürdük. Kaşımı şöyle yapayım. Daha iyi görmeniz açısından. Bir tane kaşımı doldurayım. Bu kaşımı doldurmayayım.
Evet, bu kaşımı doldurdum. Bir Kiko'nun allığı, iki bu allık gerçekten. Benim günlük makyajım hemen... Ay pijamam gözüktü. Benim günlük makyajım hemen böyle oluyor zaten. Yani daha hızlı yapıyorum ama şu an size göstermek için yavaş yapıyorum. Hatta bazen fondöten bile sürmüyorum. Sadece kapatıcı sürüyorum. Ama bugün tabii videoda karşınızda güzel durmak için sürdüm. Hemen şu Farmasi'nin yine highlighter'ından pıt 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 atıyorum buralara. Ve artık şu kaş olayına geçmek istiyorum. Çok sabırsızlandım. Bir de dün sadece açtım baktım, hiç ellemedim, kullanmadım bile. Leo kapıyı açmaya çalışıyor. Evet. Makyajımda çok yoğun bir ruj sürmüyorum. Zaten genelde dışarı çıktığımızda da maske takıyoruz. Hemen e, parmağıma alıyorum küçük bir şey. Dudağıma bunu yayıyorum. Doğallaştırıyorum. Güzel de bir görüntü oluyor. Artık kaşa geçebiliriz. Biraz daha yakınlaştım size. Ee, paketimizi açtığımızda şöyle iki tane fırça çıkıyor. Biri maskara şeklinde, maskara fırçası şeklinde. Diğeri böyle. İlk olarak bunun ucunu bükünüz diyor. Ve hafifçe ıslatınız diyor. Büktüm. Şöyle şu hale getirdim ki e, daha rahat alabilelim diye. Hafifçe ıslatınız diyor. Ben şöyle bir, iki, üç. Islamıyor musun? Ay kendime sıktım. Üründen alıp önce kaş yönünüze sonra da yukarı doğru tarayın diyor. Ürün e, içerisinde yarısından bir tık fazla dolu. Bayağı gider diye düşünüyorum bu. Şöyle şöyle ileri geri yaptım. Alınmıyor gibi duruyor ama. İlk önce kaşınızı tarayın diyor yani. Kendi yönünüzde. Ay dur ya. Biraz daha ürün alıyorum. Sanırım ben az ürün aldım ya. Yalnız farka bakın. Özel kaş fırçası ile son kez tarayın ve şekillendirin. Ben biraz daha e, ürün kullanmak istiyorum. Çünkü sanki ihtiyacı var gibi. Sanki az geliyormuş gibi yani.
Gördünüz mü? Şimdi hepsini yukarıya doğru dikeceğim. En son o şey fırçasıyla şekil vereceğim arkadaşlar. Yukarı doğru tarıyorum şu an. <laughs> Şimdi bu doldurduğum kaşımdı biliyorsunuz. Şey yapabilirsiniz ya, böyle az ürünle başlayıp biraz daha arttırabilirsiniz ürün, ürünü. Sanırım böyle daha güzel oluyor. Hem dozunu ayarlamış oluyorsunuz, hem de istediğiniz şekli bu şekilde verebilirsiniz. Kaşlarım havaya kalktı. Yalnız bayağı güzel oldu. Ben sevdim. Sizce doldurduğum kaşım mı, doldurmadığım kaşım mı? Şuraları boşluk ya. Ama çok güzel durmuyor mu? <laughs> İnşallah böyle gün boyu sabit durur. Şununla da şekil veriniz diyor. Şöyle aynamı koyayım. Şeklini ben çok bozmak istemiyorum. Bu yukarı kalkıklığı seviyorum. Zaten gün içerisinde de bozulur diye düşünüyorum. Şöyle hafif indirdim. Yalnız ben çok sevdim ya. Ürünle ilgili kötü bir yorumum yok. Ee, şu an yok yani. Kullandığım zaman fikrim değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Ama şu an için bence çok güzel. Yani benim o kullandığım kaş jelinden çok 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 daha iyi kaldırdı. Ve benim için şey önemli, işte akşama kadar bu kaşlarım böyle sabit duracak mı? Çünkü biliyorsunuz durmuyor yani. Bence çok güzel gözüküyor. Sizin yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum muhakkak. Ee, sizce ne diyorsunuz? doksan liraya değdi mi, değmedi mi? Ben beğendim gibi. Vallahi güzel. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kaş sabunu ile ilgili yorumlarınızı bana muhakkak yazın. Sizin düşünceleriniz de benim için çok önemli çünkü. Başka böyle incelememi istediğiniz ürünler varsa onları muhakkak yazın. Çünkü dikkate alacağım. Tekrar tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.